Gel.
Deniz Yüzbaşım yok mu komutanım?
Gelir şimdi, bırakma sesini. Seyfi, bu kağıtlarda eksik falan yok değil mi?
Yok komutanım, yani yoktur herhalde. Ben bir daha bir kontrol edeyim mi? Ferit, sen de şunlara bir baksana.
Kontrol etmediniz değil mi? Ya illa bir şey iki kere söyleteceksin ya. Gel.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Öğleden sonra alay komutanıyla kolorduya gideceğim. Ahmet Başçavuş'un da işleri var. Ben gelene kadar bölük sana emanet Kerim.
Bölük derken? Bütün bölük mü komutanım?
Hayır Kerim, yarısı. Öbür yarısını yanımda götüreceğim. Şurada eksik mi var? Ha, yok, tamam.
Komutanım, ne yapmamı emredersiniz? Eğitime çıkartayım mı komutanım? Koşturayım mı onları komutanım, koşturayım mı?
Ben de sizinle gelebilir miyim komutanım?
Tamam mı o sayfalar?
Tamam komutanım.
Bunlar da tamam komutanım. <clears throat> Böylece eksik yok.
Tamam, çıkabilirsiniz. Sen de gidebilirsin Kerim.
Komutanım, ne zaman gidiyorsunuz?
Öğlen yemekten sonra çıkarız herhalde.
Yani yemekten sonra karargâhın paşası benim, öyle mi?
Ne?
Ben gideyim artık.
Oho! Yandık yine yandık kardeşim ya. Bu Levent Usta hemen dönene kadar bu Aztek'in havasından geçilmez artık.
<laughs> Tabii tabii. Kesin Kerime'yi çağıracak, hava atacak ya.
Yok daha neler.
Var mısın iddiaya?
Cemal! Cemal! Cemal!
Uy! Komutanım ben de sizi bekliyordum. İvedi ne demek?
Bırak şimdi bulmacayı Cemal. Alay komutanı geliyor. Çabuk kapıyı aç. Çabuk!
Oğlum! Oğlum! Oğlum albay nereye gidiyor? Önemli bir şey mi var? Ay yoksa savaş mı çıktı?
Yok aman Mürvet teyzeciğim, ağzınızdan yer alsın. Dikkat!
Albayım! Komutanım! Ah, Muzaffer Beyciğim! Muzaffer Beyciğim!
Buyurun Mürvet Hanım.
Akşama çocukların veda gecesi olacakmış. Acaba...
Tamam, gelin gelin. Zaten ben gelmeyin de desem geleceksiniz.
Ah, nasıl da beni tanımışsınız. Ah, çok sağ olun.
Hoşça kalın. Çek oğlum.
Teşekkür ediyorum. Çok mersi. Güle güle.
Komutanım! Komutanım! Komutanım!
Efendim Kerim.
Komutanım, şimdi siz yokken bölüğün sorumlusu benim değil mi?
Sensin Kerim, sensin.
Bütün bölüğün değil mi komutanım?
Kerim. Bütün bölüğün sorumluluğu sende. Devam et.
Duydun mu? Bölüğün komutanı benim. Buranın patronu benim artık. Bir yanlışını görmeyeyim, yakarım askerliğini.
Aa! Ay üstüme iyilik sağlık. Ayol parmak kadar çocuğa bölük mü emanet edilir? Sakın kışlayı yakmayasın ha.
Gülme Cemal. Gülme yakarım.